Çekim hataları serisine 6. bölümüyle devam ediyoruz. Sizlerden gelen yorumlar eşliğinde bu video hazırlandı. Bir sonraki video için bildiğiniz çekim hatalarını yazabilirsiniz. Eski veya yeni dizi fark etmez diyelim ve başlayalım. Öncelikle her zaman olduğu gibi küçük hatalardan başlayalım. Sezon finaline giden Sen Çal Kapımı dizisinde kadınlar doğum günü partisindeyken erkekler maç izlemektedir. Daha sonra Serkan partide olan Leyla'yı arar. Leyla bu esnada Barben'le konuşurken telefonu ona gösterir. Fakat gösterdiği esnada çalan telefon zaten açıktır. Daha sonra sanki kapalıymış gibi telefonu açar. O hareketi yapar. Bir diğer küçük hatada bu hafta final yapacak olan Mucize Doktor'dan gelsin. Ali Vefa ve Muhsin'in ortak girdiği ameliyat sahnesinde duvara asılı olan saat tam olarak 2'ye gelmiştir. Zamanın geçtiğini göstermek için de saate yakın çekim yapılır ve görüyoruz ki saat hızla ilerler ve saat 3:35 civarına gelir. Fakat yakın plandan uzak plana geçince saatin tekrar 2'ye geldiğini görüyoruz. Dediğim gibi videonun başlarında küçük hatalardan bahsediyoruz. Daha sonra dozaj biraz yükseliyor. O minik hatalardan biri de Söz dizisinden gelsin. O meşhur partiye gittiğimizde Yavuz'un son model arabasıyla şık takım elbisesiyle geldiğini görüyoruz. Arabadan indikten sonra biraz Yavuz'u burada inceliyoruz ve akabinde mekana giriş yapıyor. Fakat mekana girdiğinde takım elbisesinde bir eksiklik olduğunu hissediyoruz. Bir önceki sahneye gittiğimizde arabadan inen Yavuz'un beyaz ceketinin bize göre sağ kısmında siyah mendilin olduğunu fakat mekana girdikten sonra kaybolduğunu görüyoruz. Bir küçük hatada Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'dan gelsin. İlyas ve Kimsesiz Yaşar'ın arabada seyir halindeyken bir anda sirenler eşliğinde polislerin takibine takılırlar. Tabi İlyas da gaza kökler ve akabinde uzak plana geçeriz. Hemen burada arabanın sağ ön kısmındaki kamera dikkatlerden kaçmaz. Yani umarım kameradır. Zaten daha sonraki görüyoruz ki kameranın çektiği açı tam olarak buraya denk geliyor. O zaman yavaş yavaş çıtayı biraz yükseltelim. Daha ciddi hatalara doğru geçelim. Bir zamanların sevilen dizilerinden Aşk Yeniden'in bir sahnesinde Fatih kameranın karşısına oturur ve bir veda videosu çeker. Aynı zamanda oğlu Selim için ileriye dönük bir mesaj bırakır. Konuşmakta olan Fatih'i iki açıdan görürüz. Bir Fatih'in kendi kamerası, bir de Fatih'in sol tarafındaki kameradan onu görüyoruz. Aynı zamanda bu açıdan Selim'in beşiğini görüyoruz ki içi boştur. Fatih konuşmaya devam eder. Birkaç kez daha yan taraftaki açıdan beşiğin boş olduğunu görüyoruz. Fakat sahnenin sonlarına doğru bir de ne görürüz? Selim o esnada yürümüş, beşiğine çıkmış ve yatağına yatmış, uyumuş. Belli ki babasını rahatsız etmek istememiş arkadaşlar. Aferin Selim'e. Çıtayı biraz daha arttıralım ve Diriliş Ertuğrul'a gidelim. Alpler Bizanslılara baskın yapıyor. Bu esnada Bizanslı iki asker gizlice yer altından çıkarken onları fark eden Turgut Alp elindeki baltayı şırak diye uzaktan Bizanslıların göğsüne saplıyor. Şimdi buraya kadar estetik bir sahne gibi görünse de bir tık geriye gittiğimizde Bizanslı askerin yer altından çıkıp sığınağın kapağını kapatmak üzereyken biraz daha dikkatli baktığımızda Turgut Alp'in baltası zaten adamın elindedir. Hatta tam belli olmuyor ama göğsünde yapışık bir şekilde duruyor. Sanırım düşmesin diye tutuyor. Yani arkadaşlar adam zaten ölmeden önce ölmüş.
Şimdiki hatamız da aslında çok bilinen bir hataymış ama nasıl olmuşsa ben kaçırmışım. Hatta diziyi zamanında kaçırmadan izlerdim fakat bir arkadaş yazmış ve ben de öğrenmiş oldum. Şimdi Sen Anlat Karadeniz'in daha ilk bölümünde Saniye eve doğru gelir fakat bu esnada gelini Asiye ile Nefes'in evden çıktığını görür. Tabi Saniye ilk başlarda bildiğiniz gibi Nefes'i evinde istemediği için gelini olan Asiye'ye sorular yöneltir fakat Asiye apar topar arabaya doğru gider. Arkasından da tekrar Saniye ona doğru seslenir. Fakat burada Asiye olarak seslenmesi gerekirken bakın nasıl sesleniyor.
Öykü dur!
Evet, Asiye'ye Öykü olarak seslendi.
Öykü dur!
Aslında hata değil. Sonuçta o kişi Öykü Gürman. Şimdi de gelelim kallavi bir hataya. Belki de Türk dizileri arasında en sert ve en popüler hatalardan biri. Hatta zamanında Beyaz Show'da bahsi geçmişti fakat aradan çok uzun zaman geçtiği için unutmuşum. Neyse ki bir arkadaş yorumlarda yazmış. Şimdi bir zamanların çok izlenen gençlik dizisi Kavak Yelleri'nde Deniz'in annesi rahatsızdır ve evde yatıyor. Daha sonra Aslı çiçeği alıp geçmiş olsun ziyaretine gidiyor. Buraya kadar her şey güzel. Aynı zamanda bu sahne bölümün son sahnesidir. Ertesi hafta olduğunda öyle bir şey görüyoruz ki yok artık diyoruz. Hadi karakterlerin kostümü değişir, rengi değişir, masanın yeri değişir, yok o burada oturuyormuş, yok bu burada yatıyormuş falan bilmem ne. Böyle hataları defalarca diğer dizilerde görmüştük. Fakat burada olan direkt komple evin değişmesi. Artık ne olduysa aynı sahnenin devamı başka bir evde başka mobilyalar eşliğinde çekilmiş. Hatta sanırım biraz da böyle aile sakinlerinin maddi durumu iyi olmuş gibi. Çünkü mobilyalar daha lüks, daha konforlu gözüküyor arkadaşlar. Böyle bir inanılmaz bir hata olmuş. Ama garip bir şekilde oyuncular da hiç bozuntuya vermeden önceki sahnenin ritmini ve temposunu korumuşlar. Aynı tonda konuşmuşlar. Gerçekten de tebrik etmek gerekiyor. Diyelim ve arkadaşlar çekim hatalarının 6. bölümünü burada sonlandıralım. Eğer ki serinin devam etmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda bildiğiniz çekim hatalarını yazın ki ben de yer verebileyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.